İzmir'in en büyük problemlerinden, kronikleşen problemlerinden biri kentsel dönüşüm, yapı stoğu. İzmir'de yaklaşık 3 yıl önce biliyorsunuz büyük bir deprem felaketi yaşadık ve kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. 20 seneden beri, 30 yıldan beri halının altına süpürülen bu soruna İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer el attı. Depremden sonra ciddi çalışmalar yapıldı. İzmir'deki yapı stoğunun hepsinin kimliği çıktı, kimliklendirildi biliyorsunuz. Ve Uzundere'de ve buna benzer alanlarda kentsel dönüşüm, yerinde dönüşüm çalışmaları başladı. İşte o çalışmalardan bir tanesi Uzundere semtindeki kentsel dönüşüm projesinin 3. ve 4. etaplarında yürütülen çalışmaları Başkan Tunç Soyer yerinde inceledi. İzmir'de uygulanan kentsel dönüşüm modelinin Türkiye'ye örnek olmasını dilediğini belirtti Başkan Soyer. İzmirli'nin beğenisine layık inşaatlar yapıyoruz. Uzundere'de 2026'ya kadar 4 etapta toplam 3500 bağımsız birimi tamamlayacağız. Şu anda yaptığımız takvime göre 25 Aralık tarihine kadar 3. ve 4. etapta kalmış binaların yıkımını tamamlayacağız. Yeni yıla yıkımı yapılacak bina bırakmayacağız. Kentsel dönüşüm çerçevesinde yaptığımız çok amaçlı salon, kütüphane gibi sosyal donatı alanları içeren binamızın tamamlanmasını sağladık. Ocak ayı en geç Şubat başında o binamızın da açılışını yapacağız dedi başkan. Uzundere'de 2026'ya kadar 4 etapta toplam 3500 bağımsız birimin tamamlanmasını sağlayacağız dedi.
Da kazı çalışmaları devam ediyor. 199 adada şu an A5'te 7 katlı, A2'de 9 katlı ve
Başkanım bir de bizim bu alan içinde
Şu anda yaptığımız takvime göre 25 Aralık'a kadar tüm 3. etap, 4. etaptaki Kalmış binaların yıkımını tamamlayacağız. Yeni yıla yıkımı yapılacak bina bırakmayacağız. Kentsel dönüşüm çerçevesi içinde yaptığımız bir çok amaçlı kültür merkezi, çok amaçlı salon, kütüphane gibi sosyal donatı alanlarını içeren binamızın tamamlanmasını sağladık. Ocak içinde, Ocak sonu en geç Şubat başı da binamızın açılışını yapacağız. 2026'ya toplam 3500 bağımsız birimin tamamlanmasını sağlamış olacağız. Şu anda takviminde yürüyen, finansman sıkıntısı olmayan bir çalışma süreci izliyoruz. Türkiye'ye örnek olmasını dilediğim bir kentsel dönüşüm projesi. Buradaki vatandaşlarımızın çok uzun yıllardır yaşadıkları mağduriyeti gidermeye çok az kaldı. Canla başla çalışıyor arkadaşlarım. Yani inşaatlarda şu an itibariyle 150'yi bulan bir çalışan sayımız var. İnşaat ustamız var, emekçimiz var. İzmirli'nin beğenisine layık, gönüllerini hoş tutacak inşaatları tamamlıyoruz. Huzurla geleceğe bakacakları yuvalarına kavuşturacağız. Bunun heyecanıyla çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarım da aynı heyecanı paylaşıyor. Hepsiyle gurur duyuyorum. Buradaki vatandaşlarımızın geleceğini aydınlatacak olmanın büyük gururunu taşıyorum.